Yani bir Demet Akalın'la işte oraya buraya e, geldi. E, birkaç ünlülerle. Yani sürekli de bir insan e, ne derler yani tükürme olayı var ya hani e, biraz değiştir yani e, şeyini ne derler hani.
Sibel Hanım e, şimdi şöyle bir ekrana bir, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın abi. Bu Yazgül, yanındaki de onun e, Pezosu. Şey Pezosu. Pezosu nereden çıktı ya? E, lakabı Pezo'yu.
Ama ben diyor çok güzelim diyor. Benden güzel yok diyor. Herhalde Mükremini Mükremini Masal Yakar'ı e, hiçe e, şey Hülya'yı hiçe sayıyor.
Kim diyor? Pezo'yu mu? Burada da e, masalara e, masalarda geziyormuş.
Bu çok iyi.
Yeni iş. Yok, yeni işe başlamış.
Ya yeni enişte mi?
Evet, evet yeni işe başlamış Yazgül e, hanımefendi de. Yeni işi.
Ha, yok enişte enişte yeni mi diyorum.
Evet, evet. Üçüncü mü oluyor?
Yok herhalde klip e, klip mi çekmiş burada?
E, artı on sekiz klipleri de var zaten ya. Şu andaki yeni işi. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol bol müşteriler. Yani. Seyhan Hanım biz seni sessizdiniz.
Seyhan Hanım geldiyse alalım.
Ses. Tamam. Laninkek abla hoş geldin Laninkek abla. E ne yapayım kardeşim, kadın işe başlamış, işe başlamamış mı diyeyim? Ah Seyhan abla, ah. Dur Seyhan abla.
Ha bu da mı Yazgül'ü?
Evet evet, e, o da Yazgül Hanım.
Pe- e, peruk var. E, bir de loş ışıkta. Ay peruk olduğu ne kadar belli.
E, şey gece işi çalışıyor.
<laughs>
Allah Allah. Yani bilmiyorum arkadaşlar şimdi ee,
Peki e, bir şey soracağım. E, şimdi Yazgül'ü o kadar e,
ben oraya göre ben bir e, nefes alayım bir.
TikTok'ta o kadar e, şey yapıyor. Mesela e, e, yayın yapıyor. E, biliyorsunuz e, kimin evine gelmişti? Hülya'nın evine gelmişti değil mi? Şimdi sorsan e, der ki ne? E, gene benim evim yok. Gene dışarıda kalıyorum. Neden bunu söylüyor?
E, huyu böyle işte, yapısı böyle. Yani alışmış böyle alışmış.
Aa, ayol Mükremin gibi kıvıramaz ki. Şuna bak. Bak detaları açmış. Bademletiyor orada.
Sibel Hanım, siz az önce Hülya için yaramaz demiştiniz ya hani.
Yaramazın alasını izliyorsunuz efendim şu an.
Ya böyle madem böyle video çekeceksin.
Aynen. Aynen canım benim.
Ha Yazgül de geldi, Yazgül de geldi.
Peruk tak bari.
Canan al istersen yukarıya.
Yok ya boş ver. Bir peruk tak bari. Yani.
Bak şu anda da herhalde e, biriyle halay çekiyor.
Başörtü mü örtüyorsun?
E, saç rengi neye dönmüş? Mora. Mor mu?
Saç değil o. Eşarp, başörtü.
Öyle mi? He.
Tülbent.
Bu kadın nereli?
Ağrı.
Hmm. E vallahi Gazel de e, yani yemin ederim tamam Gazel'in ağzı biraz şey ama e, Gazel de buna nazaran e, çok e, şey sivri di- dilli olmasına rağmen delikanlı kadın.
Değil mi? Ha.
He.
Burada da İbrahim Tatlıses'in şarkısında oynuyorlar ha.
Kız İbo ne yaptı? Ha şey.
Tombul tombul cicikler diyorlar.
Ha, o, bu şarkıda oynuyorlar.
E peki bu nasıl? Mükremin mi e, bunu güzelleştirdi?
Sibel Hanım, sizin Mükreminizle aranızda bir şey mi var? Sizi barıştıralım mı?
Hayır canım. O yirmi üçünde Ankara'da matinesi var. Şu an İzmir'de.
Ama sürekli Mükremin.
Çok severim.
Ama sürekli Mükremin.
Kadim dostum.
Mükremin.
Tabii.
Mükremin benim e, kırmızı çizgimdir. Kendisi beni çok sever. Her gün de görüşürüz, araşırız.
Çok çok masal olsun, e, Mükremin olsun. Asla.
Şimdi, şimdi siz Gazel'i dediniz ama burada yayıncılar arasında en çok ağlayan, en çok sızlayan Gazel'dir ama en edepli yayın yapan da Gazel'dir. Bak, bağırması çağırması tamam var. Yok değil. Tamam, biraz çabuk efkarlanıyor, çabuk strese giriyor. Bu da
E ben de öyleyim canım. Ben de duygusalım yani. E şimdi e, sosyal medyada e, gerçekten yani e, işi Daniel'a e, vuranlar belli. Bakınız gösteriyorsunuz yani burada.
Erkan hoş geldin.
Çünkü sadece e, bize sosyal e, medya mecra, e, mecralarında
Hanımefendi.
ha, e, yani aileler izli ay ha telefon geliyor, ben e, finish yapıyorum.
Konuşuyor mu? Kim arıyor? Kim iş yapıyor? Kim arıyor?
Ya e, reklam e, için.
Ha, Umut. Umut Bey aramış. Beni tanımıyorum kendisini ama e, yani işbirlikçi yazıyor orada. Reklam, e, sponsor.
Peruk taksın şu ya.
Ya sabah bu e, sabah bu bizim şey beni aradı. O da beni bir anlayamadı gitti. Bahar Bahar. Şey Bahar'ı ben aradım. Bu bir şey yazmış sabah dokuzda mı? Pezo Yılmaz Mardin'e gitmiş. Sanki Mardin'da buranın polisi miymiş? Buranın şey miymiş? Neymiş yani ben anlamadım. Mardin'e gitmiş. Pezo Yılmaz. Tayfun hoş geldin, sağ olasın. Beni şikayet ediyor.
Evet.
Dedim ki şu Pezo'ya söyleyin gitsin polise şikayet etsin. Hayır adam yurt dışında.
Hı.
Düşün yani.
Konuşturmak için işte. Yani kendini konuşturmak için yapıyor. O, o zaten reklam yaptığınız şu an söylüyor. E, takipçi yükselsin diye diyor. Yayını açıyorum ben.
Ya onu kim tanır abla ya? Onu kim tanır ya? Utanmaz, arlanmaz ikisi de. İkisi de birbirinden hayasız. İkisi de yüzsüzün teki. Ar desen yok. Yüzlerine bakınca yemin ederim bir vücudunu sallıyor. Bütün erkekler peşinde. Sana gelen erkekler seninle nasıl, niçin gelir? Oturmak, dertleşmek için mi? Sohbet etmek için mi? Sen bir sağ olasın, teşekkür ederim Tayfun. Sen bir git bakalım bu saatte bir e, erkek gelsin bakalım yayına. Terbiyesiz kadın. Param yok diye ağlarsın.
Kime dedin?
Kardeşim.
Kime dedin?
Şey, Yazgül'e söylüyor Sibel Hanım.
E,
Size değil efendim. Ee, geçen günkü yayına gündüz görmüştüm özellikle.
Acaba e, Yazgül e, Mükrem'ine gelse Mükrem'i bir daha kabul eder mi?
Çıktı.
Veya Hülya Mizgin'e gitse Hülya Mizgin kabul eder mi? Veya Seyhan Soylu'ya gitse kabul eder mi?
Asla
Etmez.
vallahi abla Seyhan Soylu kabul eder de Seyhan abla da biraz
Niye etsin Seyhan canım?
niye etmez ya? Seyhan abla herkesi kabul ediyor ya. Seyhan ablanın da böyle bir özelliği var işte.
Hayır canım, ne mal olduklarını al. Aman.
Var mısın bahise? Deneyelim istersen. Hadi gel bahise girelim seninle.
Yemin ederim yani e, bunu kabul etmez.
Tamam bahis yapalım.
Yapalım.
Nesine?
Yani ne bileyim ben yani e, sen e, kabul etmez
Tamam. Bir ee, mesela bir fiyat belirleyelim.
diye.
yüz bin T L'sine.
E, yüz bini buldum da. <laughs> Ay.
Vallahi.
Ay, ay efendim. Yemin ederim bilmiyorum yani e,
Hayatım sağ olasın.
belki seviyordur o yani
Efendim Süleyman abim canımın içi söyle söyle.
bak Mükremin'in de e, hakkında e, şey yapıyordu. Seyhan benim çok arkadaşım.
Abla bak.
Şu, çok eski arkadaşım benim. Çok.
Abla sen bir şey mi e, alkol mü etkisindesin? Şu anda ben başka bir şey anlatıyorum, sen Mükremin diyorsun. Ben başka bir şey söylüyorum, sen Mükremin diyorsun abla. Ben anlamadım.
Hayır, Yazgül'den e, Seyhan Soylu kabul eder mi etmez mi? Bahse girelim mi?
Tamam, tamam abla sen Mükremin ne, Mükremin ne alakası var şimdi Sibel ablacığım, yani yanlış anlama da ben başka bir hülya diyorum, sen Mükremin diyorsun.
Ben e, salak mıyım lan?
Ben işte e, ya,
Tamam ben sana diyorum ki ne? Bak senin anladığını e, şey söylediğini anladım ben. E, dedin ki ne? Seyhan abla kabul eder Yazgül'ü.
evet eder.
E ben de kendi düşüncem e, ifadesiyle dedim ki ne yani kendi beynimce etmez diye. Sen dedin ki ne? O zaman bahse girelim. Bahs olayı yok. E, kabul eder veya etmez. Beni ilgilendirmez. Ama yani zannetmiyorum.
Kardeşim sağ olasın.
Zannetmiyorum.
Keşke söyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kadın da yani buradaki bütün örfü, adeti bırakmış, kendi çocuklarına bakmaz, yanındaki de bir şaza kendini göstermeye meyilmiş. O kadın kim ya? Tanış mı o kadın? Ha, ne?
Tanıyan var mı, bilen var mı?
Yok, tanıdık, tanıdık falan değil. O da zaten
Yanındaki mi?
evet.
Bilmiyorum.
Kimse tanımıyor.
Sultan mı sultan? O da Kur'an'ın kocasını boşamaya gelmiş de demek ki Seda Sayan'daki sultan.
Kimin nesi?
He. Aslında böyle bir yayın yapmak lazım şöyle. Canan abla.
E aynen.
Bak nasıl oynuyor, nasıl o.
Ben bunun özel e, görüntülerini görmedin herhalde Sibel Hanım.
Ezel ya, ben Yazgül'ü çok kıskanıyorum.
Ay ben, kız bu yanındaki kim gerçekten?
Ay biz de. Biz de kıskanıyoruz valla.
Dur bakayım yan, yanındakini yanındakini e, şöyle e, dur.
Çağla sen kıskanmadın mı?
Kimi?
Yine benzeyen birilerini bulmuş.
Yazgül'ü kıskanmadın mı sen? Ben çok kıskandım.
Kadın hiç yalnız kalmıyor.
Hayatım e, çok cilveli, e, işi biliyor, işi biliyor, işi biliyor.
Algılamıyorum.
Çok cilveli. Tabii.
Evet, çok
Köründen şey yapıyor. E, geçen mesela e, bir e, kimin e, Çağla Akalın'la mı izledim?
ben
E, onun konuğu mu oldu? Kimin konuğu oldu? Bir yerde izledim. Mesela e, şu şunu söyleyeyim. Şeymus. E şimdi Şeymus da kalkıyor, ben diyor görme e, görme engelliyim. Arkadaşlar biz burada engellilere tabii ki saygı duyarız. Yani e, fakat hediye atıldığında neden görüyorsun Şeymus?
Mansur abla hoş geldin. Ya abla hediye tabii ben de gör görüyorum.
Telefon, onun telefonu özel telefon.
<laughs>
Ee, yazıları çok net okuyamıyorum diyor zaten yan baktığı. Herkes görüyor. Ama hediyeler büyük ekranda için
Yok yok. Sa- bak yemin ederim sana.
ondan dolayıdır muhtemelen ya.
Bak kendisiyle görüştüm ya. Kendisiyle görüştüm.
Hı hı.
Bizzat kendisiyle görüştüğümde. Abla dedi. E, tamam göz, gözlerimde görmeme e, biraz şeylik var. E, şu an benim gözümde de gözlük var. Gözlüğü çıkarsam ben göremem. Bu arada e, Instagram'dayız. E, Sibel Baysal neydi burası efendim? Orijinal hesap. E, on beş bin e, takipçi olan e, bir hesaptayız efendim.
TikTok burası.
Yani benim e, hesabım. Sibel Baysal sıfır bir sıfır altmış altı. E, ses oraya da gidiyor. Ben de orada görüntüdeyim. Görüntüm var.
Ha, şu anda Instagram'da mıyız? Instagram'daki arkadaşlar Ezel Magazin Official hesabını takip edin. Oradan çok güzel videolar atıyorum. Selamlar olsun.
Ha.
Ee, tamam.
Evet. Tek dişi sormuşlar. E, tek diş dediğim e, şey e, Cinayet Mehmet e, olarak da benim e, yedi yaşından bu yana e, tanıdığım kişi. E, cezaevinde efendim, biliyorsunuz haberlere de çıktı. E, Adana Kürkçüler cezaevinde. Onu gidin aslına bakarsanız bana sormayın. Ben yardımcı oluyorum. Serdar var ya Adana'daki gazino.
Sibel abla sen ne anlatıyorsun abla? Sen ne anlatıyorsun abla şu anda bize? <laughs> Biz nereden bilelim onları abla? Onlar
Hayır, buradan da yazıyorlar ya.
He, sen Instagram'da cevap veriyorsun. Ben diyorum onlar kim? Adanalı kim?
Ha ha.
Adanalılar bizim
Yok yok. Bak e, o, e, o adam e, yaşlı bir adam e, benim sayemde tanındı. E, YouTube olsun, e, işte Instagram olsun. Ondan sonra Adana'da e, bir tane gazino sahibi bunu aldı. E, videolar çekti. E, ama çok rezil, aynı bu e, Yazgül'ü gibi rezalet videolar.
Ersin Medeni. Ya ablacığım şimdi ben
En sonunda Sadede geldi. Sadede geldi ya, bu önemliydi.
Sen nasıl feleksin? Ben nasıl insan? Bir sana bak felek, bir de bana bak. Bir sana bak felek, bir de Yazgül'e bak. Ben de bir insanım ezel ezel. <laughs>
Instagram'da arkadaşlar Ezel Magazin Official.
Alkış.
Orada çok özel videolar atacağım. Bilginiz olsun.
Sen şey yap bana, buradan at bana, ben paylaşayım canım.
Instagram'da.
Sibel Hanım Instagram hesabında canlı yayında mı? Hem de mi?
Evet, evet.
Evet evet.
Öyle mi efendim?
Seyhan Soylu da orada. Seyhan Soylu da canlı yayında. O da <laughs> beni dinliyor.
Öyle mi? Seyhan'a, Seyhan Hanım'a sevgiler, selamlar gönderiyoruz efendim. Biz de buradan reklamımızı yapalım. Ezel Magazin'i mutlaka takip edin.
Evet.
Özel storyleri var.
Official. Official demeyi unutma. Official. Official.
Evet, Ezel Magazin Official bu arada.
Canım hoş geldin Seyhancığım.
Instagram hesabındayız. Bizleri de takip etmeyi unutmayın.
Dedim ya, dedim ya size o orada. Hep beni bulur zaten ya. Başka kimseyi bulmaz böyle zaten. Allah razı olsun. Hep beraberiz.
Şimdi e, ne yapıyorsun biliyor musun? Bana buradan, buradan e, Sibel e, Baysal e, sıfır bir sıfır altmış altı.
Efendim.
E, oradan e, kendi hesabını tamam atacak. E, ondan sonra ben de paylaşacağım efendim. Bakalım.
Teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız. Sizin gibi böyle duaya, duaya.
Koptum bu gece. Kısaca e, söyleyelim koptum bu geceyi istiyorlar. Ondan sonra ben e, çıkacağım efendim.
Ne efendim, ne istiyorsun?
Koptum bu gece, tutmayan beni, ölüm korkutmuyor. İnan ki ezeli. Lay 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 lay, la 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 lay. Efendim iyi yayınlar diliyorum.
Şarkı.
İyi yayınlar diliyorum efendim. Evet.
Teşekkür ederim.
Sizin e, bana şey yapın, e, atınız efendim. E, ben de paylaşacağım.
Efendim.
Olur mu?
Teşekkür. Tamam efendim, atıyorum.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşmek üzere size.
Görüşmek üzere Sibel Hanım. Hoşça kalın.
Öyle.
Gele gele.
Hoşça kalın.
Ciddi ciddi söylüyorum.
Güle güle.
Bana bugün söyledi.
Güle güle.
Evden çıkıyorum. Evden kovuluyorum sayende dedi. Seni kimse almayacak dedim. Seyhan ablaya giderim ben de dedi. Seyhan abla.
Kim dedi?
Ya.